Selam dostlarım, hoş geldiniz. Bugün Hırs'ın yeni videosuyla karşınızdayım. Bayağıdır hırs çekmiyordum yani bu hırs oynatma listesini. Ee, çünkü araya yaz tatilinde cenazeler girdi, düğünler girdi, ben ehliyet aldım, bir şey oldu. Sürekli yani böyle bir şey olunca bir de korona yüzünden herkes bir yattı falan. Yani çok yattık aslında. Yani kimse çalışan kimseyi görmüyorum etrafımda. Herkes, tüm arkadaş çevrem falan herkes yatıyor. Yani herkes tatilde şurada burada. O yüzden ben de bir boşladım ama şu an yeniden karşınızdayım hırsla beraber. Bugünkü hırsımızın konusuna gelecek olursak yazılımcılar ne kadar kazanıyor? Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. iki yüz altmış bir kişilik bir insan kitlesine ulaştım. Yani bu benim için kocaman bir amfi demek. Yani küçük bir rakam olabilir ama ben bu iki yüz altmış bir kişinin iki yüz altmış birinin de yazılıma ilgisinin olduğunu ve merak duyduğunu düşündüğüm için, e, bu insanlara hitap etmeyi zaten istediğim için de çok mutluyum bu ölçüde insana ulaşmaya. Bu hedefim inşallah ilerleyecek ve daha çok insanlara daha çok yerlere uğraşacağız ve bu yolda bir de adım attım ve sizlerle birlikte bir Discord kanalı açtım. Bu kanalı yeni açtım şu an. Ee, bunu aşağıda linkini size vereceğim ve burada belli bir saat belirleyeceğiz. İkindi ya da öğle akşama doğru falan diyeceğim ben işte. Burada bir saat aralığında sizlerle birlikte sohbet etme imkanımız olacak. Eğer gelecek olursanız bunu bir yorumlara yazın isterseniz. Çünkü burada sizin sorularınızı yazıp yanıtlamak isteyeceğim ve, e, her türlü bir dayanışma olacak burada. Hatta ilk mesajımı da size şöyle atalım yazılımcı olarak Discord kanalına böyle bir, e, mesajımı da bırakalım. Dediğim gibi linki aşağıya bırakıyorum. Discord kanalımız hayırlı olsun. Yani yirmi gelmek isteyen arkadaşlar, soru sormak isteyenler, yeni bir projeye gitmek için fikir almak isteyen herkes buraya gelebilir. Ki keza kendi içerimizde bir grup oluşturup burada da bir dayanışma grubu oluşturabiliriz. O yüzden, e, bu kanalda aşağı linkini bırakıyorum Discord kanalında. Şimdi yazılımcılar ne kadar çok kazanıyor gibisinden bir sorun var karşımızda. Şimdi, e, ben de bir dönem yazılımcı olarak iş yaptığım için ilk senemde, yani üniversitenin ilk sınıfında ikinci dönemde ben iş buldum arkadaşlar. Nasıl buldum diye soracak olursanız, e, tabii ki de biraz sosyalleşme ve bir, e, yazılımcı tanıdığım olduktan sonra bırakmayarak böyle hani adamı böyle bıkarak biraz oldu. Çünkü çok ilgimi göstermeye çalıştım. Adam da ya sen biliyorsun bir şeyler gel deyip beni çağırdı. Ve Beşiktaş'ta Akmerkez'e yakın bir yerde, yani Akmerkez'de bir startup şirketi kurmuşlardı. Ben yanlarına gittim ve orada bir çalışma imkanım oldu. Bunu niye anlatıyorum? Çünkü orada iki haftalık bir çalışma sürecim oldu. Ve orada işte ofisleri gördüm. Büyük düzeyli insanlar, işte çok büyük iş yapan insanlarla bir yerde bir startup şirketi olarak da olsa bulundum. Ve orada bir maaş aldım ve bu maaş asgari ücretti, onu da söyleyeyim. E, iki hafta çalıştım sadece ama iki haftalık çalışmamın sebebi de koronavirüs olduğu için. E, iki haftanın sonunda bizim o Akmerkez'de de koronavirüs vakası çıkınca, ki bahsettiğim bu olay Mart Nisan gibi, yani o aralarda bir tarihten bahsediyorum. Orada virüs çıktıktan sonra her şey kapandı. Herkes evine döndü. Ben de Kayseri'ye geldim kendi yurduma. Ve işte bu yüzden de oradaki olan serüvenim bitti. Ama orada öğrendiğim şeylerden bahsedeceğim.
E, şimdi yazılımcıdan ne kadar çok kazanıyor? Aslında bakarsanız asgari ücretle başlayıp yirmi bin liraya kadar uzanan bir e, skalası var diyebilirim. E, bu örnekte olduğu gibi ben birçok yazılımcı abiyle tanışmıştım. Hatta bir keresinde bir kampa gitmiştim. O kampta bir kamp, e, Aladağlar kampı Kayseri'de. Oraya gittiğimizde iki tane yazılımcıyla karşılaştım dağın başında. Onlar da kamp yapıyorlarmış. Biri Java uzmanıydı, biri de JavaScript uzmanıydı. İkisiyle de konuştuğum bir sohbet etme şansımız oldu ve onlarla konuştuğumda şunun farkına vardım. Ee, bir tanesi Java'nın e, bu tüm e, şehir hastanesi, devlet hastanesi gibi yerlerde e, bu tüm şeyleri ayarlıyormuş. E, mesela siz kan tahlili veriyorsunuz ya, onu, onu bilgisayar bir analiz yapıyor, bir rapor olarak çıktısını yazıyor size. İşte bunun yazılım yapan bir program geliştirilmiş. Tüm hastanelere satmış bu programı. Aynı şekilde JavaScript uzmanı olan abi de çok fazla bir alanda e, dinamik olarak çalışıyor. Şu an bir işi var. E, bunların ortalama maaşlarını sormuştum. E, ikisi de üniversiteden yeni mezun olmuşlardı. E, ama üniversite bölümlerini birinci olarak bitirmişlerdi ve on bin liralık maaşları vardı arkadaşlar. Ben şok olmuştum. Çünkü hani ikisi de daha evlenmemiş. Hatta bir tanesi yeni evlenme, yeni evlenecek ve yeni görüyorum işte fotoğraflarını. E, baktığımda on bin liralık sekiz bin liralık maaşları vardı. Ben dedim çok iyi falan yapmıştım böyle. Çünkü yani ilk başlayan bir o kadar genç insanlara rağmen çok iyi bir ücret yani. Onun yanı sırasına baktığımız zaman Türkiye'de işte iş imkanları aslında cidden de böyle. beş yıl öncesinden yani beş yıllık tecrübe istiyor herkes. Ama beş yıllık tecrüben yoksa da e, sana şey sunuyorlar yani ilk önce bir gel görelim, işte bir asgari ücretle çalış, işte orada bir tecrübe edin. Ondan sonra beş yıllık tecrübeden sonra da işte maaşlarınız sekiz bin yedi bin civarı oluyor işte ortalama. Onun yanı sırasında tabii ki şöyle bir şey de var. Çünkü tüm mühendislikler adında artık bir yazılım geliştirildiği için e, iş çok genişliyor arkadaşlar. Çünkü yani çünkü e, elektrik mühendisi de yazılım biliyor. Bilgisayar mühendisi de zaten yazılım bilecek. İnşaat mühendisi de yazılımda dersler almaya başlıyor. Yani her mühendislik aslında bir yazılım dersi almaya başladı. O yüzden işler çok büyümeye başladı. Yani siz yazılımdan çok para kazanmak istiyorum diyorsanız çok fazla seçenek olmaya başladı. Ya baktığım zaman sen mobil uygulama geliştirebilirsin. Web tasarım yapabilirsin. E-ticaret sitesi yapabilirsin. Bak bunlar siteye giriyor. E, aynı zamanda bir proje yapıp bu projeyi e, siz satabiliyorsunuz. Ya bu şekilde bir hani bir grup oluşturup bir oyun olur, bir şey olur, yani bir uygulama olur. Onu yapıp onu satabiliyorsunuz. Yani büyük bir şekilde. Bunlar da size ek gelir sağlıyor. Çünkü bir işinizi yapıyorsunuz, bir şirkette çalışıyorsunuz ve aklınızda bir fikir var, onu geliştirmeye çalışıyorsunuz. Yani bunlar hep e, ucu sonu olmayan bir şekilde iş imkanı sunuyor. Aynı zamanda mesela B T K Akademi diye bir şey var şimdi ülkemizde. üç senelik bir çalışma programı. Orada mesela bunu amaçlıyoruz. Yani burada da bir işimiz olsun. E, ileride bir iş teklifi alalım diye. Hep bir ek gelir olduğu için bu konuda hani sabit bir maaşınız yok aslında. Çünkü skala çok geniş. E, tabii ki yazılım geliştirici olduğunuz zaman çok daha fazla para alıyorsunuz. O konularda geldiğim zaman işte Amerika'da gördüğünüz gibi e, bu bir Yazılım geliştiricileri yılda ortalama işte yirmi beş otuz beş arasındakiler seksen sekiz binler, yüz beş bin dolarlar maaş alabiliyorlar çalışanlar. İşte böyle bir büyük meblağlara çıkabiliyorsunuz. Çünkü şöyle düşünün. Flappy Bird diye bir oyun vardı zamanında. Adam sadece bir tuşla e, adam kuş uçuyor falan böyle bir oyun yaptı. O adamın kazandığı paranın haddi hesabı yok. Şu anki o yaptı, yapılan oyun herkes için bir proje, herkes için bir ödev oldu. Çünkü çok basit artık yapılması ama o zaman da onu yapmak şimdi ona ne kazandırdı? Çok fazla para kazandırdı. Bunun gibi işte aslında bir uygulama bulup da patlayabiliyorsunuz. Tabii bunların hepsi sizin elinizde dediğim gibi. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Yeni çıkan bir şey. Siber güvenlik alanı var. Bunların hepsinden daha fazla kazandırıyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Siz mesela en işlek caddede bir sarraf olun. O kadar çok değerli altınlarınız olsun satmak için. Ama onun güvenliğini sağlayamazsınız. O sarrafa bir saldırır ve tüm altınlarınızı çalar. İşte güvenlik de bu yönden önemli. Şimdi siz mesela diyorsunuz ki ben mobil yapacağım, ben web sitesi yapacağım ya da ben uygulama tasarlayacağım bildiğiniz bilgisayar uygulaması yapacağım falan diyorsunuz ya. Şimdi bir düşünün. E, hepsinde bir ana bir şey var, güvenlik. Ne biliyor musunuz? Çünkü bu şöyle önemli. O güvenlikleri sağlamazsınız eğer adam içeriğinizi çalıyor, her şeyinizi alıyor ve tüm her şeyinizi size yeniden satmak istiyor. Diyor ki eğer şu kadar para verirsen sana bunları geri veririm. Vermezsen de canın sağ olsun ben kullanıyorum gibisinden üstüne alıyor falan böyle. Hani açık buluyorlar ve yakalıyorlar. O yüzden siber güvenlik şu an hepsinden daha güvenli, hepsinden daha para alıyor arkadaşlar. Çok para alıyor. Ee, ve bu siber güvenlik uzmanları da aslında hackerlar. Yani şöyle ki adam sizin sitenizi önce hackliyor. Sonra diyor ki işte bak senin burada açığın var. Buraya hacklenebilir. Bana para ver, ben burayı kapatayım. İşte bu yüzden o adamların aldığı paralar tabii ki de vermeye değer paralar. Çünkü sizin içeriğiniz, sizin göz nurunuz oluyor onlar artık o yazılımınız. Onları korumanız gerek ve korumak için de böyle adamlara ne kadar istiyorsa vermeniz gerekiyor. O yüzden siber güvenlik şu an en çok kazandıran dal olarak geçiyor piyasada. Evet, biraz da rapordan bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi bu yazın ben biraz boşladım. Yazılım falan çalışamadım çünkü yani çevremde kimse de beni böyle teşvik etmedi. Okullar zaten tatil, zaten okula göre çalışmıyorum da. Hani arkadaşlarım olsun şey olsun herkes tatilde, ben yatıyorum, korona var işte evdeyiz sürekli falan derken bir rehavete girdik. E, ama şimdi yeniden başlayacağım. E, bu yüzden şey yaptım arkadaşlar, bir mod yükselttim. E, bir de üç aylık bir yarışma sürecim var. O yarışmayı sonra açıklayacağım. İleride açıklayacağım size. Ama güzel bir yarışma var. O da beni çok heyecanlandıran bir şu an herhalde tek aktivitem herhalde o yarışmaya hazırlanmak. Onu ileride açıklayacağım ama şimdi yaptığım şeyi göstermek istiyorum. Bu arada ben B T K Akademi üzerinden dediğim gibi kursları almaya ve size sunmaya. Aynı zamanda bu kursların da içerikleri mesela hoca nasıl anlatmış gibisinden tavsiye eder miyim gibisinden bir içerik sunup ve B T K'da iş bulma imkanı açıldığını, istihdam açıldığında da size de nasıl işler bulduğumu ve nasıl işler yaptığımı göstereceğim ileride. Şu anlık ama ben şimdi Size ben eğitimlerimi göstermek istiyorum. En son Java derslerine başlamış oldum ben de. E, C S S derslerini artık bitmiyor arkadaşlar. dört yüz video var ve bir video iki saat, bir video beş dakika, bir video işte bir saat falan. Bu beni sıktı biraz çünkü çok ilerlemiyor ve, e, biraz çok gereksiz bilgi var bana göre. E, o yüzden biraz az çok giriyorum buna. Yani çok fazla girmiyorum artık. Ama şimdi bir Java'ya başladık. E, Java derslerine şu an yeni başladım. E, o yüzden bir eğitim sonucunda bunun videosunu çekeceğim ileride sizlere. Zaten yazılım mühendisliği program dersinde olan bir program. E, tavsiye eder miyim gibisinden videolar ileride gelecek. Çünkü B T K Akademi zaten bu kanalın açılmasında en büyük etmendi. O yüzden B T K Akademi'yi bırakmayacağız ve burada sizlerle birlikte sizlerin de eğitim almasını tavsiye ediyorum. Ve ben bu konuda size öncülük edeceğim bir nebze. E, şu anlık aldığım kurslar zaten görüyorsunuz bunlar. Ve, e, C S S'i şu an dediğim gibi ara ara bakıyorum. Yani her sürekli bakmak zorunda değilim. Ama şu an önem verdiğim dil Java. Zaten bir ay sonra gibisinden zamanda da üniversiteler açılacak. O yüzden de üniversite derslerine ağırlık vereceğim. O yüzden şu anlık bir aylık bir Java eğitimi almak istediğim için de buraya başladım. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Dediğim gibi, e, abone sayısı için teşekkür ederim. Aynı zamanda Discord'a gelip beraber sohbet edebiliriz. Bu imkanı kullanmanızı istiyorum sizlerle. Akşam saatleri olur. Bir yarım saatlik bir zaman ayırırız ve burada bir konuşuruz isterseniz. Çünkü, e, bu konuşmalar insanlara çok şey katıyor ve bu konuşmalardan sonra bir fikir geliyor aklınıza, onu geliştiriyorsunuz. Bu fikirlere önem veriyorum. O yüzden de dikkat almanızı, yani gözden geçirmenizi tavsiye ederim ben size. Zaten benle birlikte arkadaşlarım da olacak, yazılım mühendisi arkadaşlarım da olacak. Onlara da biraz sohbet etme imkanınız olur, tanışırız. E, size kalmış bir şey, dediğim gibi teklif var, zorlama yok. Benden şimdilik bu kadar. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın. Bay bay.